Alternatif SuperApp cebimizde taşıdığımız fiziksel cüzdanların dijital halidir. Nasıl bir kullanıcı cebinde kredi kartı, hediye kartı, otobüs kartı veya bankamatik kartı taşıyorsa aslında Alternatif SuperApp bunları dijitalde yapan ve herhangi bir bankanın, herhangi bir firmanın, herhangi bir restoranın veya herhangi bir süpermarketin üretmiş olduğu sadakat kartı, gift kart veya e, dijital cüzdanı içinde barındıran bir platformdur.
Günümüzde birçok işletme kendi dijital ödeme uygulamasını yapıyor. İşte Starbucks gibi, Kahve Dünyası gibi, Cafe Nero gibi. Biz de I T kaynağından ve zamandan israf olduğu için dedik ki bunu standart altyapı haline getirelim. Standart bir altyapıyla iki hafta içerisinde kendi dijital cüzdan uygulamasına sahip olmasını sağlıyoruz.
Alternatif SuperApp işletmeler için bir süper app'tir. Alternatif SuperApp ile işletmeler hediye kartı, sadakat, dijital cüzdan ve C R M gibi birçok özelliğe sahip olurlar.
Kullanıcı tarafında da dedik ki kullanıcılar birçok farklı uygulama indirmek zorunda kalıyor. İşte telefonda yer kalmıyor. Şu an app indirme değil de app silme trendi var. O yüzden kullanıcılar için de bütün markaları tek bir uygulamada birleştirdik. Bu anlamda fintechlerin pazar yeri uygulamasıyız diyebiliriz. E, Alternatif SuperApp'te aslında şu an biz e-spordan oyun sektörüne, oyun sektöründen kafe, restorana kadar, üniversitelere kadar birçok farklı sektörün dijital dönüşümü sağlıyoruz aslında. Bu anlamda sektörleri daha da derinleştirerek, marka sayımızı artırarak kullanıcı sayımızı arttırmak istiyoruz.
Alternatif SuperApp dokuz ayda yüz elli bin kullanıcıya, yetmiş işletmeye ve dokuz yüzden fazla şubeye erişti. Alternatif SuperApp'in kitle fonlamayı tercih etmesindeki en büyük neden bu başarının arkasında olan çalışma arkadaşlarını şirket ortağı yapmasıdır.
Türkiye'de kitle fonlamasıyla fonlanan en büyük şirket olmak istiyoruz. Kitle fonlamanın personelimizin bizim hikayemize ortak olması için en iyi yatırım araçlarından biri olduğuna karar verdik ve personelin bize yatırım yapması için aslında bir yöntem olarak kullanmak istiyoruz.
Ayrıca bizim gibi B iki C sektörde faaliyet gösteren şirketlerin iş modelini tuttuğunu en iyi onu kullanan kullanıcıların fonlaması göstermektedir. Biz de bu başarımızın arkasında bu hikayeyi yaratabilmek için ve global projeksiyonunda bizi kullanan kullanıcıların bizi fonladığını gelecekteki yatırımcılara göstermek için kitle fonlamayı tercih ettik.
Büyük yatırımcıların bize yatırım yapması bizim için çok cazip olsa da müşterimizin ürün arkasında durması, yatırım yapması aslında ürünün başarılı olduğunu ve çok iyi gelecek vaat ettiğini gösteriyor.
Alternatif SuperApp yatırım sürecinde kendisini kullanan kullanıcılardan yatırım alarak kendi iş modelinin başarılı olduğunu, ona inanan insanların aynı zamanda onu kullananlar olduğunu hem gelecekteki yatırımcılara hem de şu andaki fintech ekosistemine gösteriyor olacak. Bu yüzden bizi kullanan son kullanıcılarla beraber büyük başarılara imza atacağımıza inanıyorum.
Türkiye son zamanlarda beş tane unicorn, iki tane decacorn çıkartarak teknolojik anlamdaki gücünü gösterdi. Bu anlamda e, Türkiye birçok yatırımcı ilgisini çekiyor. Alternatif SuperApp de finansal teknoloji alanında Türkiye'deki en büyük unicorn adaylarından bir tanesi. Şu an yakalamış olduğumuz başarı grafiği aslında bizim gelecekte gideceğimiz yolu çok iyi göstermiş oluyor. Dolayısıyla biz sadece Türkiye'de değil, işte dünyadaki on iki ülkenin pazar analizini yapan, beş yıl içerisinde on iki ülkeye çıkmak isteyen bir ürünüz. Bu anlamda bize yapılan yatırımların da karşısız kalmayacağını göstermiş oluyoruz.